Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle ütü temizliği yapacağız. Mevcuttaki ütüm bozulduğu için evde böyle ilk evlendiğimiz zamanlarda alıp çok ses çıkartıyor diye bir de e, kazanlı ütüyle yeni tanışmıştık. O zamandır duran, çok hor kullandığımız, hatta kullanamadığımız bir ütümüz var. Onun temizliğini yapacağız sizinle birlikte. Ben de ilk defa yapacağım. Umarım ütümüz çöp olmaz. Göstereyim size nasıl olduğunu, öncesi sonrası olmuş olsun. Şöyle göstereyim, buralarında pas lekeleri var. Artı yanınca pas akıtıyor. Şu an böyle buralarında lekeleri var. E, şu an açık değil. Şimdi şuraları da kireç dolmuş durumda. E, hiçbir şekilde buhar vermiyor. Şimdi onu da göstereceğim açıp size. Böyle çok ses çıkaran bir ütü. E, şu an açtım, sıcak ve hiçbir şekilde buhar vermiyor. E, çünkü tıkalı. Tıkanmış durumda. Şu parma, farmasinin pas ve kireç sökücüyü hiç açmadım. Vallahi ilk defa kullanacağım ama gözden çıkarttığımız bir ütü olduğu için <laughs> zaten deneme yanılma bir şekilde yapacağız. Evet. Bu da e, bitmiş yağ sökücüm. Bunu bu böyle kapaklı geldi. İçinde şey fısfısı yoktu. Bu arada yağ sökücüsünden de inanılmaz derecede memnunum. Evet, tahmin ettim buna sığmayacağını ama böyle sıkabilirim sanırım. Şimdi sıcak olan bu kireçleri, pastanın kirecini akıtmak için, çünkü bu pasta akıtıyor aynı zamanda. Şimdi böyle belli oluyor mu bilmiyorum ama akan renk şöyle kırmızımsı bir renk aktı. Pas herhalde ki bu. E, şurada da köpüklerde göreceksiniz, böyle e, köpüklerde pası akıtıyor. Şimdi bunu şu farmasinin e, sihirli süngeri. Bu harika bir sihirli sünger. E, benim kızım, yani farmasiyle tanışmam kızımın koltuğu, bütün koltuğu boyamasıyla olmuştu. Bütün koltuğu tükenmez kaleme boyadığı için bunu denememi söylediler. Denedim. Allah'tan da evde varmış. E, o çıkarttı. Şimdi duru su şöyle hiç içinde deterjan olmayan duru su. Gene şeffaf cam bir kaseye koyuyorum. Evet. Şimdi bunu bu şekilde ıslatıyorum. Hiçbir şekilde deterjan koymuyorum. Şimdi ütüyü bence kapatıp deneyeyim. Hatta biraz şuralarda pas kalmış. İç delikler görünüyordur umarım. Biraz şuraların içinde pas var. Evet, onları da biraz daha sıkayım. Şöyle de göstereyim pas lekeleri. Sıkıyorum.
Bak akan suya bakın, pas akıyor resmen. Bu beyaz bir şey yani. Şöyle göstereyim.
Anne bana düştü bana.
Tamam bak kızım, sana da göstereyim.
Ay bu ne anne?
<laughs> Tıkanıklığı iyice geçsin. Çünkü çok fazla buhar veren bir e, ütüydü bu. Bir zamanlar. Şimdi soğusun. O varken de gene size göstereceğim. Biraz böyle bir beş on dakika soğuyana kadar beklesin. Şimdi artık soğudu ütüm. Tamamdır yani. Ve burası resmen kazısam çıkacak ama alt tabanı seramik olduğu için tabii kazımıyoruz. Sihirli süngerimle şu şekilde. Şimdi ütünün altına temizleyip böyle koydum ki hani aksın iyice suyu, elektrik kaçağı vesaire olmasın. Akan pasa bakın, daha da akmış buralara. Altına iyi ki bunu koymuşum. Bunun bu içlerindeki pasların hepsi aktı. Hatta size göstermek için akan pas akmaya devam ediyor çünkü. Gene şöyle sıkıyorum. Böyle birazcık bekletmeme bile gerek yok ya. Bekleteyim hadi. Bakın. Akan pasa bakın. İçinden akan pas. Ya inanılmaz iyi pas söküyor. Ütü buharıyla bizi uça-, uzaya çıkaracak gibi. Bunun burası çok iyi oldu. Şimdi kazana geçelim. Şimdi kazandaki şu lekeleri artık bayağı katran olmuş. Ee, sıkmıştım. Yumuşamış bayağı bir, elle bile çözülüyor aslında. Şimdi sihirli süngerle, pas sökücüyle bayağı yumuşamış. Sihirli süngerle birazcık ovacağız sadece. Bayağı bir de geliyor yani. Ama bundan çok umutlu değilim buranın çıkacağından. Böyle böyle geliyor ama çok uğraştıracak gibi ya da çıkmayacak yani. Şunlar buhar lekesi zaten, artık burası deforme olmuş. Kabarık kabarık buralar çünkü. Bunlara bir şey olmaz. En azından şu pas lekelerini çıkartalım. Şimdi şöyle sihirli süngerimle şurayı biraz aldım, bayağı geldi. Tekrar duru suyla, hiçbir deterjan katmaksızın duru suya soktum. Bu arada kokusuz ürünler, yani böyle rahatsız edici, mesela gördüğünüz kızım var elinde, bayağı bol bol deterjan sıkıyorum. Çünkü ürünler kokusuz, hiçbir sıkıntı yok. Yani bu kokusuz.
Şimdi arkadaşlar ütünün alt kısmı, yani o sihirli sünger öyle kuvvetli ki <laughs> tabanın e, boyası kalktı ama şu pas artık buranın dokusu gibi olmuş. Yani artık kabarıklık bile yok. E, burası, bu ikisi çıkmadı ama bütün lekeleri, yani şu an e, öbür halinden, hani videoyu bir ileri bir geri yapın, durumu çok çok iyi. E, ütüye gelelim. Ütünün altına bir bakın, kurban olayım. Yani şuradaki deliklerin içi görünmüyordu. Pasta full. Hiçbir şey kalmadı ki daha kurulayıp temizlemedim yani. Bu da çok iyi oldu. Şimdi ütümü açacağım. Bu havluyu iyi ki akıl etmişim. Biraz şöyle yapayım. Şimdi size kendim kullandığım bir püf noktasını göstereceğim. Ee, kazanına kireçlenmeyi minimuma indirmek için sirke koyuyorum. Suyu oranla aşağı yukarı aynı şekilde gelecek şekilde koyuyorum. E şimdi buradaki buharlı su, e, buradaki, ya bak açılır açılmaz buhar verdi. İlk başta nasıldı, vermiyordu. Çok iyi. Daha deneme yapacağım sizinle. E, sirkeli suyu koydum. Şimdi buradaki su buraya buhar olarak geleceği için buradaki pası da, buradaki gene kalan pası değil, kireci. Sular İstanbul'da ister istemez kireçli. Kendiliğinden buhar çıkıyor hiç basmadan ve videonun başında da bu ütü açıktı. Hiçbir şekilde bu şekilde buhar çıkmadı. Şu an kendiliğinden buhar çıkıyor. İnanılmaz mutlu oldum. Süper oldu. Ve hiç seramik tabanı da çizmedi. Isınsın. Ben de bunun altındaki ister istemez deterjanı da bir temizleyeyim. Ondan sonra sizinle bir ütü yapalım. Benim en nefret ettiğim iş. Şimdi ütümüzün temizliğini yaptık. Hemen bir deneme yapacağım sizinle birlikte. Şimdi e, yakından şu ütünün içine bakar mısınız? Ya içindeki tabaka <laughs> görünüyor o derece. Şu deliklerin içi tıkalıydı ve hiçbir şekilde buhar vermiyordu. Olduğu gibi pası aktı. Hatta akan pas örtümü bile mahvetti. Her yere aktı pas. Ee, çok iyi pas akıttı. Sadece şuradakilerde kaldı. O da artık ütü efsane çalışıyor. <laughs> Harika çalışıyor. E, pas akması durdu artık. İçinde hiç pas kalmadı demek ki. O yüzden ütü yapabilirim. Biz biraz onu bekledik. Hemen sizinle kırışık şalımın ütüsünü şöyle.
Su akıtması bile durdu. Demek ki içi tıkanık da su buralardan akıyordu. Ee, o pas sökücü içindeki akan suya şöyle koyduğumda su akıyordu. O bile durdu yani. Çünkü şarıl şarıl su akıyordu. Şu an o bile durdu. Hiçbir şey yok. Temizliğimizi yaptık. Bu arada ben bu kas, pas ve e, kireç sökücüyle ocağımın çakmağı bozuktu. Ne kadar temizlesek de gene de e, yağ bir yerlerde sıkışıyor beş senedir artık. O yüzden onu temizlemiştim. Onu biraz sıkmıştım. Öyle kabarmıştı falan. Ve çakmağı şu an çalışıyor. Çakmak bölümündeki yağı ve pası akıtan ürün bunu da temizler diye düşünerek yani gözden çıkarttığım bir ütüydü. Şu an canavar gibi oldu. Mevcut bozuk olan ütümden çok çok daha iyi durumda. Sizin kullandığınız herhangi bir ürün varsa bana da bildirirseniz çok sevinirim. Aşağı linki bırakıyorum. Oradan farmasi ürünlerini kendiniz de indirimli olarak alabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar faydalı bir bilgi, yemek tarifi veya herhangi bir vlogda görüşmek dileğiyle.